Anadolu Rock, yaşanan süreçlerin sonunda doksanlara geldiğimizde farklı bir ifadeyle karşımıza çıkar. Moğollar ve Üç Hürel yeniden albüm yapmaya başlarlar. Bir yandan yüzü kente dönük olan isimler ortaya çıkarken, diğer yandan türkülerden beslenen yeni isimler rock tarzında çalışmalar ortaya koyar.
Çemberimde gül oya, gülmedim doya doya.
Bu çalışmalar da Anadolu Rock'la birlikte anılmaktadır.
Çemberimde gül oya, gülmedim doya doya.
Yani dürüst konuşmak gerekirse bu müziğin en önemli temsilcilerinden birinin bu müziği yapmasına doğrudan katkım olduğu için ve bu aklı veren biri olarak çok net söylüyorum. Yani gençler bu müziği çabuk kavrar çünkü büyüklerinden kulakları dolgun. Büyükler de bu müziği onaylar, çabuk kabul görürsün diye anlatmıştım ben şu anda bu müziğin önde gelenlerinden bir dostuma. Bu müziği yap diye zorlamıştım. Yapmalısın demiştim. Ama benim buradaki kaygım, böylelikle çabuk kabul görürsen söyleyeceğini daha rahat ve daha çabuk ulaştırırsın. Ha, söyleyecek bir lafı olmayanlar ya da zaten söyleyecek tek lafı olanlar bir süre sonra o lafı da unuturlar. Çünkü para ve şöhret insanı yoldan çıkartmaya çok müsait kavramlardır. Popülarite de bunları getirir.
Anadolu Rock e, lafı üstündedir. Anadolu'dan beslenir. Tüm bu isimler, Barış Manço'lar, Cem Karacalar, büyüklerin dışında da bahsettiğiniz Dönüşüm gibi olağanüstü önemli gruplar cidden beslenmişlerdir. Oturup aşıkların köylerine kadar gitmişlerdir, tanışmışlardır o insanlarla. Barış Manço'nun e, bir sürü halk müziğinden ciddi şekilde tanıdığı, dost olduğu, evine gittiği, kaldığı, İstanbul'a geldikleri zaman ağırladığı bir sürü aşık tanıdığı vardır. Keza Cem Karaca'nın öyledir. Erkin Koray tam rockçı bir insandır ama bu memleketin e, insanını tanımak için çok çalışmıştır.
Sen ne yapmak istiyorsun Allah aşkına?
E, Haluk Levent'in çıkışı ve tutuşuyla, tutmasıyla birlikte e, çeşitli firmaların e, bu tarzda bir şeyler yapan e, ve kendisini dinletebilen, dinleyici toplayabilen isimleri ortaya çıkartma kaygısı zaten ortaya çıkıyor. Yine o dönem içerisinde e, burada isimlerini artık tek tek saymanın bir esprisi olmayacak ama e, Anadolu Rock'ı İyice e, halk tamam bunu beğeniyor e, düşüncesiyle stüdyoya girip tam ısmarlama, tam fabrikasyon çalışmaları da ortaya koyan e, birçok isim ortaya çıkıyor ve bu isimlerin çıkışının ardından zaten ilk albümleri biraz daha samimi gözüken Haluk Levent ve e, Kıraç'ın ardından artık ilk albümlerinin tekrarı gibi çalışmalarla e, Anadolu pop rock yapıyoruz klişesini kullanıp o klişenin altına en uygun düşecek parçalarla e, habire yeni albümler, tırnak içerisinde yeni diyoruz ama tabii pek yenileşen bir şey olmayan, e, yenilik özelliği taşımayan albümlerin ard arda çıktığını görüyoruz.
P T T'nin önünde Taksim'de.
Yaşanan süreç müzikte sadece bir hafıza kaybına yol açmamış, gündelik hayata gelen yeni yaşam tarzı müziğe de etki etmiştir. Popüler müzik piyasasının Anadolu Rock'ı yeniden keşfettiği ve kurallarını uygulatmaya başlattığı bir ortamda müziğe geri dönen yetmişlerin önemli toplulukları ise bu yeni piyasanın dışında kalmayı tercih etmişlerdir. Öte yandan kendini popüler müzik piyasasının dışında tutan, kentin içinde oluşan yeni bir rock müzik kuşağı gelişir. Bu durum elitleşmeye yol açsa da aslında iki binli yıllarda popüler müziğin farklı bir yöne seyretmesini sağlayacak bir deneyimi de getirecekti.
Anadolu pop dediğimiz şey aslında yerleşmenin bir ürünüydü. E, sokağa yakın durma, e, sokakla bütünleşme, e, turneye çıkma, e, işte ya da e, bir arada bir şeyleri paylaşma mantığıydı. O kolektivizmin bitmesi, e, insanların işte e, kendi aralarında kaslar oluşturmaya başlamaları e, bu işi biraz daha hızlandırdı. E, kent, e, kentleşme çok e, kentleşmenin ile ilgili vurgunuzda haklısınız. Hakikaten kentleşmenin e, getirdiği bir şey vardı. E, doksan ama doksanlı yıllarda bu e, kopuşun e, çok da fazla arttığını söyleyemem. doksanlı yıllarda bir tersine dönüş şun başladığını düşünüyorum. E, doksan altı, doksan üç, doksan dört falan o dönemlerden bahsediyorum. E, örneğin Zen'miş, Baba Zula'ymış falan gayet avantgard işler yapmakla beraber yıllar sonra elektrosazın ilk kez e, bu kadar e, geniş bir vurguyla kullanıldığına şahit oluyoruz.
Bizim yaptığımız müziğin kökeni eskiden popülerken bizim yaptığımız dönem bizim müziğimiz popüler değildi. Biz popüler kültürün müziğini yapmıyorduk yani. Neden? Rock gelişmişti, seksen darbesiyle toplumcu düşünceler darbe görmüş ve bireysel çıkışlar başlamıştı. Bu noktada ne kadar karamsar, ne kadar bireyselsen o sivil toplum mantığıyla özellikle doksana doğru seksenin ikinci yarısında bu tip anlayışlar ortaya çıktı.
Ya bu sadece bir bayrak teslimi.
İşte biz de e, seksen sonrasını ne diyeyim şehirli çocuk olarak bayrağı teslim aldık aslında.
Özel e, radyo ve televizyonların çoğalmasıyla birlikte sanki e, özellikle Anglo-Sakson müzik piyasasında olup bitenle birazcık daha e, yakınlaşan bir e, müzik dinleyicisi Türkiye'de. Yani e, faz farkının azalması, biraz daha senkronize bir e, algının oluşması. E, bir tanesi yine aynı döneme denk gelen büyük stadyum konserleri bence. Yani Elton John, Metallica, Guns N' Roses, Bryan Adams, Sting ne ararsanız onların bu büyük konserlerle buraya gelmesi bence e, pek çok genci etkilemiş olsa gerek. Tek, yani bir müzik grubu olmanın e, çünkü yanılmıyorsam hani bin dokuz yüz doksan yılı civarında baktığınız zaman tabii ki Bulutsuzluk ve Pentagram olmakla beraber ana dalgada ya da harcı alem e, diyebileceğimiz kulvarda M F Ö'dür yani karşılığı. Yavaş yavaş o etkileşimi doğurdu ve galiba da hani o zaman rock müzik yapmak tekrar çekici bir hale aldı. Ama onun içerisinden farklı farklı şeyler çıktı tabii. Yani hiçbir şekilde suya sabuna dokunmayanlar, çok daha depresif ve bireysel hikayelerle yola çıkanlar ki bunların başlıcalarından bir tanesi biz oluyoruz aslında. Ve bir de hemen toplumsal politik bir duruşu müzikleriyle de bağıranlar.
Peki bu kuşak Anadolu Rock'la nasıl tanışır?
Şimdi Anadolu Rock, e, tabii şimdi ben e, şöyle bir şey söyleyebilirim bunun için. E, işte ufakken hani biz çevrende bir takım müzikler duyuyorsun falan. Aynen bize de öyle oldu. İşte dayımlar kendi üzerinde evde bir takım plaklar dinleniyor falan filan. <laughs> Hani yabancı plaklar da var aslında, Türkçe plaklar da var. <laughs> Ama bu Türkçe plakların, dinlenen Türkçe plakların şöyle bir şeyi vardı. Ee, hani böyle gizemli bir çekiciliği olan plaklardı. Aa, hani o yaşta bile dikkat ediyorsun. Ya nedir bu ya falan. Hani bir şey çekici geliyor ama o çekici gelen tarafın ne olduğunu o yaşlarda fazla adlandıramıyorsun. <laughs> Hani sorduğun zaman dayımlara kim nedir bunlar? İşte isimler veriyorlardı bir takım, işte budur şudur ee, diyebiliriz daha sonra. <laughs> Ee, yani böyle hayatımıza girmiş oldu. Ee, işte türden Anadolu Rock'mış. Yani daha sonra öğrendik.
Yani ben mesela Cem Karaca'nın konserlerine gittiğimi hatırlıyorum. Ee, şeyde şimdi Lütfi Kırdar olan eski Spor Sergi Sarayı'nda hani e, hangi aletlerle, hangi tesisatlarla çalıyorlardı? Bugünkü gibi mikrofonlar, yükselticiler, bilmem neler, amplifikatörler, equalizer'lar var mıydı yok muydu bilmiyordum ama bomba gibi sound vardı ve biz yerimizde duramıyorduk. Ee, bizi galeyana getirebiliyordu yani.
Herhalde işte buralı olmayı e, rock olmaktan daha fazla önemseyen bir rock türü olarak e, tanımlayabilirim. E, bunun herhalde e, Benim aklıma veya ilk girişi aslına bakarsanız Moğollar ismiyle e, özdeşleşiyor. Onlar gerçi yanılmıyorsam Anadolu Pop e, diye de anıldıkları kaynaklar var ama eğer e, benim açımdan kişisel bir milatsa e, Moğollar ve onların yetmişli yıllarda yaptıklarıdır aslında.
Peki aradan geçen zaman nasıl bir farklılığı doğurmuş, nasıl bir yakınlığı yok edememişti?
Türkçe yapılmalıdır. Derdimizi kullandığımız dille anlatmalıyız noktasına bakarsan çok ciddi paralellik vardır çıkış noktasında. Ve fakat kanımca içerik olarak e, çok ciddi de farklılıklar vardır. Ama bunun herhalde e, seksen darbesinin, seksenin e, her şeyle olduğu gibi müzik, müziğin geçmişle ilgili damarlarının kesilmesiyle de doğrudan bilgisi vardır. Çünkü bu tip darbelerde, askeri darbelerde ya da demokrasinin e, sekteye uğradığı her yerde ilk olarak etkilenen şey kültürdür. Ve kültür sanatın her aşaması olarak, yani edebiyattan müziğe kadar her aşaması böyle dönemlerde çok ciddi bir geriye itişe e, uğrar. İlk zedelenen o olur, en ağır darbeyi alan o olur ve zaman içerisinde tekrar keşfedilmesi, tekrar e, hayata geçmesi de en zor ilerleyen, en zor kuvvet alan şey olur kültür.
Bence var. Yani benim tabii örneğin bazen neyin nasıl yapılması gerektiği gibi neyin nasıl yapılmaması gerektiğine dair de örnekler içerdiğini düşünüyorum bu bölge, bu dönemin. Ee, öncelikle aklıma gelen mesela bir Nick the Chopper türü şeyler var. Yani o da aslında bir çeşit Anadolu Rock sayılabilir. İngilizce sözlü olup da buralı bir şey ama altyapı yine batılı. Fakat orada olmayan şey aslında e, bir şekilde net olarak bizim kulağımıza gelen, yani burada bir terslik var hissiyatı ve şimdi buraya dönüp baktığımız zaman bence doksanlı yılların veya iki binli yılların Türkçe sözlü rock müziği belki de sözlerle müziğin benzer bir hissiyata en azından sahip olması. Hadi yüzde yüz düzgün bir prozodiden geçtim ama en azından bir tanesi Mersin'e giderken diğerinin tersine gitmemesi yönünde çok şey öğrenmiş olabilir diye tam düşünecekken bir yandan da düşünüyorum ki aslında seksen yılındaki darbeyle beraber bütün bağlantılar koptu. Dolayısıyla söz gelimi bizim Cem Karaca'nın yaptıklarıyla gerçek anlamda tanışmamız oldukça geçtir. Yani iki bin iki iki bin üçler kadar. Ee, ve öyle sanıyorum ki e, Dipten ve Derinden e, iki bin dört yılında çıkan Dünya Yalan Söylüyor albümünün Halet-i Ruhiyesinde de, harmanında da, her şeyinde o yaptığımız e, yetmişli yıllara dair dinlemelerin muhakkak ki Bir etkisi vardır.
Mor ve Ötesi'nin mesela tümüyle batılı bir tarzla başlayıp daha sonra tekrar yüzünü Türkiye'ye dönmesi. Duman'ın e, çıkışı çok önemli. Bugünkü rock'un e, Anadolu rock olarak algılanmasındaki en önemli etkenlerden birisi bence Duman. Çünkü e, evet tümüyle batılı her şey. E, çok öyle başlıyorlar işe. Fakat vokal bizim vokalimiz. Niye? Çünkü e, Duman'ın solisti Kaan e, iki insanı önüne koymuş. Birisi Kurt Cobain, Nirvana, Seattle ekolü. Diğeri Özdemir Erdoğan. Ve bu ikisinden beslenerek kendine şahane bir sentez oluşturmuş. Ve bu anlamda e, bugünün en büyük rock gruplarından birisi ve yüzü Anadolu'ya dönük en önemli grup ve insanların Anadolu'ya bakmasını sağlaması açısından da çok büyük işlevi var Duman'ın bence. Çünkü sadece yaptıkları müzikte ya da söyleyiş tarzında değil, sözlerinde de var. Yunus'tan etkileniyor. Ya da işte e, Anadolu'daki bir kısım deyişleri alarak müziğine katıyor, sözlerine katıyor. Ve bu anlamda e, çok önemli.
Haramiler ve Yırtık Uçurtma gibi e, dünün Anadolu rock'ını e, malzeme olarak alıp kendileri de bir şey katarak e, ama e, kökenlere oldukça da bağlı kalmaya çalışarak daha samimi, görece e, daha e, Anadolu rock'a ihanet etmeyen çalışmalar e, ortaya çıkartan gruplar olduğunu da görebiliyoruz. E, bir kol daha var ki çok çok başarılı satış sonuçları elde ederek Anadolu Rock başlığı altında incelenmese bile e, çeşitli albümleriyle e, bu başlık altına günümüz içerisinde en doğru çalışmaları kattığı söylenebilecek gruplar yenilikçi bir Anadolu pop rock'ı da malzeme olarak kullanarak günümüze adını ulaştıran gruplar diyebiliriz bunlara. Pentagram, Kurban ve Nekropsi özellikle. E, Nekropsi dediğimiz zaman zaten çok büyük satışlar elde etmemiş olmakla beraber albümleri e, dünya çapında bir takım müzik yazarları tarafından aranılan e, Peşine düşülen gruplar olduğunu biliyoruz.
Ee, bizim kuşak rock müziği seksen sonrası, biz seksen'de ben mesela on iki yaşındaydım. Yani on on beş yaşı arasında gören kuşak e, rock müziği öğrendiği zaman işte ilk önce hepimiz Led Zeppelin'den, Pink Floyd'dan, Deep Purple'dan falan etkileniyorsun. Ama zaten bizim etkilendiğimiz müzisyenler de onlarla aynı dönemde müzik yapmıştı sonuçta. Dolayısıyla etki alanlarımız bile aynı. Onlar yaşıtlarından, yabancı arkadaşlarından etkilendiler. Biz abimiz, büyüğümüz konumuzdaki yabancı müzisyenleri dinleyerek etkilendik. Ama o ifadeleri biz kendi dilimizde ifade etmek istedik, anlatmak istediklerimizi. Bu anlamda bir paralellik var. Ama seksen darbesi yüzünden çok ciddi de içerik farkı var.
Hani biz ne kadar uğraşsak da zaten e, bir İngiliz kadar çalamayız demiyorum. Yani bir İngiliz gibi çalmayız. Bir İngiliz de gelse bizim gibi çalamaz. Hani ben bir Kadıköylü olarak la minör basarım, bir İngiliz la minör basar. Ama o Liverpool la minör basar. Ben yani İstanbul la minörü basarım.
Ben üreteceğim, ben yaratacağım ve bu yarattıklarımı yaşadığım toplumla paylaştığım zaman bunun adına da sanat denmesi gerektiğini anladım.
Bu bizim zaten toplumsal yapılanmamızın bir genetik kodu. Ee, yani her şeyi zaten e, hep nasıl bir tarzımız var? Ee, eğitim olarak batılı bir eğitim almak ama iç dünyamızda, kendi dünyamızda bir doğulu gibi yaşamak.
Ben bir Türk'üm. Ben Türkiye'de büyüdüm. İster istemez kulaktan doğma e, bir takım, yani doğduğumdan beri kula, kulağım e, bir takım müziklerle, ezgilerle, ritimlerle dolmuş. Ben bir şey hissettiğim zaman zaten o hislerim içinde onlar var. Onları ayrıca aramaya gerek yok. Ben zaten onu öyle hissediyorum. Yani Amerikalı gibi rock yapmak hiçbir zaman istemem. O zaten e, rock'ı kendine göre yapıyor ve onu iyi yapıyor.
İşte geçen gün bir arkadaşım bana Radiohead kapağı gösterdi. Açılıyor falan filan. Çok hani görünüşü çok entelektüel, havalı bir kapak. Onun üzerine konuşuyordu. Yani ben de dedim ki yani bana bir şey hitap etmedi bu kapak. Hani bir İngiliz'e hitap edebilir. Ama İstanbul coğrafyasında yaşayan birisi olarak bana bir şey hitap etmedi.
Sadece Cem Karaca'nın mesela yaptığı şeyi yapmaya devam etmesi durumunda bence biz pek çok pespaye müzik türünü, yani müzik grubunu falan demiyorum, türünü bile belki dinlemek zorunda kalmayabilirdik.
Ama şunu unutmamak lazım ki hani Beatles sonuçta kraliyetin grubudur. Ee, <laughs> hani Beatles bize kadar geldiyse, ben de evimde oturup Beatles dinliyorsam ya da aslında bu bütün yabancı rock grupları için geçerli. Ee, demek ki arkada büyük bir kapital var demektir bu. Hani işte ben o zaman İzmit'te, Gölcük'te oturuyordum. Gölcük'teki evime kadar gelmişse bu adamlar. <laughs> Ee, hani o büyük plak şirketinin gücüyle, arkada kraliyetin gücüyle, minimum, yani sırf müzikleriyle gelmediler tabii ki.
E, aksi olsaydı buradan da oraya gidilirdi vesaire vesaire.
Yani toplumun sıkıntılarını dile getirenler kimler? Ozanlar, kahraman da aynı zamanda onlar.
Sürekli deney deney bir yere geldiler. Şimdi ve ortaya konan şeyi plağa koydular ve o plakta olanı olanları dinleyebiliyoruz.
Pardon, kesme. Bir şey daha ekleyelim. Ee, bu çalışmada bizim dönem nedeniyle beni konuk aldığını düşünüyorum ama e, ben daha çok Anadolu Rock hikayelerimi anlatmaktan zevk aldım. Çünkü öyle bir geçmişim var ama ben de onu tercih etmedim. E, çünkü ben büyük şehirde doğdum. Ben şehirde doğdum. E, Alafranga tuvalete girdim. Hiç e, çeşme başına randevu vermedim. E, ya e, P T T'nin önünde Taksim'de verdim Nejat'ın dediği gibi. Ya Beşiktaş'ta İskele'de verdim. Benim hiç kız kaçırmak gibi bir derdim olmadı. Kız arkadaşlarım vardı. Hatta benim büyük şehirde üniversite öğrencisi olmaktan, erkek olmaktan, toplumun bana yüklediği sorunlar nedeniyle sıkıntılarım oldu. Ee, ama ben de mesela ilk albümümde e, dokuz sekizlik şarkı yaptım o kültür nedeniyle.
Yaşamın çizgisi değişse dahi hep burada olmak. Buradan bakıp evrensele ulaşmaya çalışmak. Zamanın içinde sıkışıp kalmamak. Sonunu göremediğimiz, sonu olmayan bir deney.